Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar evimde gizli bir yer keşfettim ve bugün o gizli yeri sizinle paylaşacağım. Öncelikle şunu söylemeliyim ki hangi ev olduğu fark etmez. Hangi ev olduğu fark etmez. O yüzden ben size ilk olarak kutu evden göstereceğim. Çünkü birkaç evi çoğunuz alamıyorsunuz. O yüzden en basiti kutu ev. Oyuna başlar başlamaz çünkü kutu evle başlıyorsunuz. Şimdi buradan evi düzenliyoruz. Şuradan şu oyun konsoluydu değil mi? Buraya tıklıyoruz. Temel öğeler diyoruz. Şurada şöyle bir parça var, yatay. Buna tıklıyoruz ve şöyle bir köşeye koyuyoruz. Bunu okunuz olmadan da yapabilirsiniz. Bir kreatör izliyorum ben arkadaşlar. Gizli yerlere falan girmek için böyle ok falan varmış. Ama biz ok olmadan nasıl gizli yerler keşfedilir yapıyoruz. Şuradan balona tıklıyoruz. Oyuncaklar diyoruz. Oyuncaklardı değil mi? Yanlış hatırlamıyorsam oyuncaklardı. Burada bir kaydırak olacak. Oğlum ben nereye kadar gitmişim? Buralarda bir yerde. Şurada. Hangi kaydırak olduğu fark etmez arkadaşlar. Kaydırak olsun yeter. Şöyle dur biraz şöyle geriye alayım. Çünkü gizli yer çok güzel bir yer olacak. Bakın arkadaşlar, kutu evde. Hangi kaydırak olduğu fark etmez arkadaşlar. En az 30 elmas lazım ama onu bir ana aa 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 bir dakika. Biraz şöyle kaldırayım. Şunu da şöyle biraz kaldırayım. Heh. Umarım içinden geçmem kaydıraktan kayarken, yoksa bütün büyü bozuluyor. <laughs> Tamam, tabii ki şakaydı. Aa, ya hala niye girmiyor ya? Neyse, en azından gizli yer olduğunu öğrendiniz. Bir de şöyle koyayım. Umarım burada da bozulmaz. Abi burada da bozuldu. Neyse, o zaman ben kendi evimi çıkaracağım. Yapacak bir şey yok. Ama yine de öğrendiniz gizli bir yer olduğunu. Tamamdır, şöyle. Bu ev hep hayalimdeki evdi ve sonunda aldım arkadaşlar. Yani UFO ev falan unutun bunları. Evet, geldim. Şimdi bu arada çikolata balığım ne kadar güzel yüzüyor değil mi? Şimdi şuradan evi düzenlemeye tekrar gidiyorum. İşte tam şu odayı gizli yerim olarak kullanacağım. Şimdi aynı şeyleri yapıyoruz. Oyun konsolu, temel öğeler, şu yatay şey. Gel bakalım. Tam böyle yatay. Tamamdır. Şimdi daha sonra da şuradan balona tıklıyoruz yine. Oyuncaklar diyorum. Ya bu niye hep böyle en sona kadar gidiyor? Neyse. Kaydırağımızı yine alıyoruz. Şöyle. Bu arada şöyle çevirmem lazım. Pardon.
Hop. Şöyle tamamdır. Ve daha sonra o kaydırağı koyduğum odaya gidiyorum. Bakın burada kaydırak. Ve şimdi kayıyorum. Minnoş sen yanımda. Minnoş burada değil galiba. Minnoş.
Buradayım sahip, sesim yine kısıldı.
Aa, Minnoş'un yine sesi kısılmış. Minnoş orada kaldın.
Evet sahip, beni de al.
Tamam, kıyamadım, alıyorum. Minnoş bak.
Aa sahip, burası neresi?
Burası gizli bölme. Hatta şöyle bakın. Bakın şurada gece oluyor. Ev gece yapıyor burayı. Bu tarafta gündüz. Bakın kaydırağı hala görüyorum orada.
Aa sahip ne kadar güzel. Yalnız benim sesim niye hala kısık?
Bilmiyorum Minnoş. Neyse. Bir çay içersin olur gider.
Vay tamam, teşekkür ederim.
Neyse arkadaşlar devam ediyoruz. Bakın burada gizli bir yer var. Ama size şunu söylemem lazım. Sakın aşağı atlamayın. Aşağı atlarsanız çünkü işte bu oluyor. İşte bu oluyor. Aşağı atlamamama rağmen oldu. Bir dakika tekrar göstereceğim. Minnoş.
Sahip burada kaldım.
Tamam korkma, geliyorum. Bakın. Eğer aşağı atlarsanız işte bu oluyor. Evinize geri dönüyorsunuz. O yüzden aşağı atlamamanız çok güzel. Yani aşağı atlamamanızı öneririm. Bu arada bakın ne güzel. Artık bu evi kullanacağım. Çünkü bu ev hep hayalimdeki evdi. Neyse tekrar gizli geçide giriyorum. Minnoş orada kaldı. Bu arada bakın artık inek şapkamı kullanmayacağım. Bakın tacım var. Çünkü şarkıda da söylediğim gibi ben kralım. <laughs> Neyse şöyle kamerayı yakınlaştırdım. Tamamdır. Minnoş geliyorum, bekle.
Sahip beni kucağına al.
Sesin de çok kısık.
Sahip kucağıma al, ne anlıyorsun ha? Teşekkür ederim.
Bir şey değil Minnoş. Minnoş, insan halini getireyim mi senin buraya?
Vay tamam, fakat pet halimi kapatman gerekir.
Tamam. Pet halini neyse. Sen zaten insana dönüştüğünde pet halin pasif kalıyor.
Aa evet doğru diyorsun.
O zaman şimdi sözleri söylüyorum. Tamam şaka yaptım. Minnoş'un insan hali gelsin. Bum. Minnoş. Minnoş dans etme. La, Minnoş. Minnoş ne yapıyorsun? Düşünceli bak. Ha. Minnoş.
Efendim sahip ne? Düşünceli bakıyorum şu an, bak dediğin gibi.
Minnoş.
Sahip. Sahip şu an üstüme binmedin ki sen. Sen sadece pet halime bindin. Ben şu an insanım.
Ha. Minnoş. Bir şey diyeceğim. Senin gerçekten insan halin çok tatlı. Şuna baksana.
Evet. Gerçekten çok tatlı insan halim.
Neyse. Gizli yerleri keşfetmeye devam edelim arkadaşlar.
Şimdi başka evlere de bakalım. Benim birkaç tane evim vardı. O evlere de bakalım. Tamamdır. Başka evlere de bakacağım arkadaşlar. Sadece bu ev, kutu eve ve buna değil. Şimdi laboratuvar evinden de bakacağız. Bakalım laboratuvar ne ya? Konuşmayı unuttum. Tamamdır. Şimdi girdim eve. Tekrar buradan oyun konsoluna tıklıyorum. Temel öğeler diyorum. Bir şey diyeceğim. Ben niye Aytunç Erbaş kanalındaki kişi gibi konuşuyorum? Neyse. Aa, tamam. Aa yok, bu böyle olmuyor. O zaman şöyle koyacağım. Tamamdır. Oldu mu? Ha, biraz oldu sanki. Evet biraz oldu. Şimdi tekrar balona tıkladım. Oyuncaklar dedim. Bu arada balona derken balona demiyorum. Balon diyorum yani, balon. Hani şu çocukların kullandığı var ya hani, yani şey, anladınız? Buraya kadar anladınız mı? <laughs> Tamam. Şöyle hop. Hop. İşte. Tamamdır, koydum. Kapat kapat, çık çık. Çık çık. Bakın ben bir kral olduğum için evdeki gizli yerleri de gösteriyorum. Ve sırf bunun için kreatör olamayacağım. Biliyorsunuz değil mi? Neyse, 5000 aboneye geçtikten sonra silerim. O yüzden yani acele edip izlemeniz lazım ama abone de olun yani. Yani bir abone de oluverin yani ya. Ben sizin için bug bile gösteriyorum. Sizin yaptığınıza bak ya. Aa. Evet, anladık ki birinci katta gizli yer yapamıyormuşuz. O zaman ikinci kata bir çıkalım. İkinci katta belki yapabiliriz. Şu camlı yerde yapmak istiyorum. Tamamdır. Şimdi tekrar aynı şeyleri yapıyorum. Nerede o parça? İşte burada. Artık anlatmama gerek kalmadı herhalde. Siz öğrenmişsinizdir diye düşünüyorum herhalde. Yani bir öğrenin bir zahmet yani ya. <laughs> Saatlerdir burada. Tamamdır. Şimdi tekrar aynı şeyleri yapacağım. Oyuncaklar. Başa git, başa başa başa. Hop. Hop, git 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 git. Heh, işte burada. Bu arada arkadaşlar canlı yayında beklenen bir canlı yayın var. 4 Ekim pazar günü yayında yani. 4 Ekim pazar günü canlı yayında olacağım. Kaçırmayın. Artık hafta sonları canlı yayın yapmayı düşünüyorum. Okul başladığından dolayı canlı yayınlar bayağı bir aksadı biliyorum. Tamamdır şöyle. Tamamdır, çık çık. Tamamdır, şimdi yukarı çıkacağım. Evet, çok güzel. Aha, bakın burada. Camdan beni görürsün değil mi Minnoş? Minnoş?
Düştün sahip, itiraf et.
Evet, düştüm. Neyse, bu evde de olmuyormuş. Bu evde de olmadığını öğrenmiş olduk arkadaşlar. Şimdi başka bir ev çıkaralım. Hangi evi? Hangi ev çıkarsam? Mahalle evini çıkaracağım. Mahalle evi. Mahalle evine girdim şöyle. Burada olsun bari. Bakın.
Bakın arkadaşlar, okul başlarken insan tipleri videomda bu odayı kullanıyordum. Hatta şöyle bir kişi vardı. Bir dakika, nerede o? Ana gitmiş. Neyse. Neyse ben onu silmişim. Neyse. Neyse konumuz bu değil, dağılmayalım. Gizli oda yapmaya düşünüyoruz. Ben burada birisi falan diyorum yani ya. Neyse. Şöyle gizli odalarımızı yapalım. Heh, tamamdır. Burada da düşeceğim. %100 eminim. Bu evde de düşeceğim. Demek sadece şeyde oluyormuş. Hangi evde o ya? Havuç evi, havuç. Balon. Oyuncaklar. Ya yeter artık, beni niye sürekli en sona atıp duruyorsunuz ya? En sona atıp duruyorlar. Gerçekten sinirleniyorum artık. Heh. Tamamdır. %100 yapamayacağım ama olsun. Ya da %50 diyeyim. O kadar da değil olasılık ama. Neyse işte büyük ihtimal. Çok büyük bir ihtimal. Heh, bakın dedim ben size. Bu evde yok. Bu evde default. Elome <laughs> yani yenildi demek. Örümcek evi. Örümcek evinden de bakalım. Bu arada bu son evimiz. Başka ev kalmadı değil mi? Başka ev kaldı mı? Ha, kalmış. Son evimiz şu pastane evi olacak. Pastane evi tamam. Girdim içeri. Ha bakın. Şimdi gerçekten burada bir gizli yer yapacağım arkadaşlar. Örümcek evini de bayağıdır iptal et. Bayağıdır kullanmıyorum arkadaşlar örümcek evini. Çok uzun zaman geçti. Artık örümcek evini kullanmıyorum ama video için çok uzun zaman sonra tekrardan örümcek evine girdim. Şöyle. Arkadaşlar. Aklıma dahiyanecelin bir fikir geldi. Dur olmadı. Şöyle. Dur bir dakika, şöyle gel. Birazcık da şöyle. Şöyle azıcık. Aa, şöyle. Aa. Heh, tamamdır. Ve daha sonra şeye geçeceğim. Balona yine. Burada olmazsa yine üst kata çıkacağız. Bak bak yine beni en başa atmışlar. En sona yani. Şöyle. İşte. Tamamdır. Hop hop. Tamamdır. Şöyle kayıyorum. Yine muhtemelen burada da olmayacak. Aha. Oldu. Oldu arkadaşlar bakın. Örümcek evinde oldu da Minnoş. Sen yine orada kaldın. Minnoş. Ha doğru, insan halindeydi. Minnoş konuşmuyor.
Evet. Aa. Minnoş da çok tatlı değil mi yani? Şu tipe bakın. Nasıl da huysuz bakıyor ya. Gerçekten huysuz olduğuna bakmayın. Benim için her şey minnoş. Bunu unutmayın arkadaşlar. Yani minnoşumu aslaha vermem. Aslaha. Neyse atlıyorum. Yuhuu. Bakın atlayınca eve geri döndüm. Vay be. Hatta bir şey söyleyeyim mi? En iyi örümcek evinde oluyormuş. Bakın aklıma ne geldi. Şöyle bir dakika kay. Kay bir. Şöyle insan görüşü. İnsan görüşüne geçtim. Bir dakika. Çadır neredeydi? Oyuncaklarda mıydı? Ha yok, balondaydı. Balona geçeceğiz. Heh, bakın. Burada. Şöyle gel bakalım. Aha. Aa. Gelsene buraya. Aa. Aa. Neyse. Şöyle döndürelim. Döndürek. Şöyle döndüremiyorum da ya. Hiçbir şey yapamıyorum da neyse. Artık bir çadır kurduk. Çadır kurduk arkadaşlar, bakın. Yalnız içine de giremiyorum. Neyse, iyi tarafından bakalım. Şöyle yatılabilir mesela yani. Şöyle nerede o yatma şeyi nerede? Heh, burada. Oturulabilir yani burada. Böyle burada diye uyurum yani. Ve aynı zamanda böyle oturabilirim. Ay ay. Bunu ilk ben keşfettim. Bunu ilk ben keşfettim, anladınız mı? Bu ne yaptım ben? Aa, bir dakika, daha niye giremiyorum? Kay şöyle. Kayamıyorum da. Oo, oyunu çökerttim arkadaşlar. PK XD'yi çökerttim. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olabilirsiniz. O zaman başka PK XD videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz.